Evet arkadaşlar, ev şeraitinde kavanoz bezelyeleri, bunları geçen gün kapattım. Çok güzel oluyor.
Şeyin var mı yemeğin?
Deneyin. Aynen böyle kaynar kaynar doldurduk. Aynı turşu gibi. Şöyle havasını da çıkaralım. Hava kalmasın altlarında. Üstüne su ilave edebiliriz gerekirse. Kaynar kaynar. Çünkü emiyor. Bir yemek kaşığı kadar tuz koyuyoruz. Çoğu şeyler diyor ki kaya tuzu koyun. Ben de ev tuzu vardı, ondan kullandım. İşte bu kadar. 4 tane kavanozumuz oldu. Bu bana 50 liraya mana oldu. Bu da dün 15 liraya aldım bir kilo. İşte böyle dolu dolu tuzla kaynatıp kapatıyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Bir haşım kaynatıyorsunuz. 2 dakika lıkır lıkır. Ondan sonra sıcak sıcak kapatıyorsunuz. Bu kadar.